Herkese merhabalar. Bugün derin dondurucuya taze yaprak nasıl atılır onun tarifini yapacağım. Bağımızdan taze taze yaprakları topluyorum. Yaprakları topladım. Şimdi düzgün bir şekilde deste yapıyorum. Saplarını çok kısa kesmiyoruz. Şöyle iki santim kadar bırakıyoruz. Sapların hepsi bir arada olacak şekilde düzgünce dizdim. Hepsini bu şekilde yapacağım. Benim yapraklarım ilaçsız olduğu için yıkamadım. Eğer pazardan aldıysanız ilaçlı olduğu için yıkamamız gerekiyor. Yaprakların hepsini hazırladım. Şimdi suyunu hazırlıyoruz. Kaynayan suyun içine üç yemek kaşığı salamuralık tuzu atıyorum. Karıştırıyorum. Şimdi yaprakların üstüne tuzlu suyu döküyorum. Suyun yaprakların üstüne aşması gerekiyor. Yaprakları bastırıyorum. Üstüne bir ağırlık koyuyorum. Bir tepsiyle kapatıyorum. Bir gece bekletiyorum. Yapraklarımız bir gece bekledi. Çok güzel sararmışlar. Şimdi suyunu sıkıyorum, bir kenara alıyorum. Bu yöntemle yaptığımızda tuzlu olmadığı için suda bekletmemize gerek kalmıyor. Yaprakları bir gün önceden çıkartıp bir suyu yıkayıp sarmaya hazır oluyor. Şimdi yaprakları şöyle sap kısımları içe gelecek şekilde rulo şeklinde sarıyorum. Hepsini bu şekilde yapıyorum. Yapraklarımı hazırladım. Şimdi buzdolabı poşetine düzgün bir şekilde yerleştiriyorum. Zaman çıkarıp yemeğe hazır. Harika oluyor. Şöyle havasını elimle bastırarak alıyorum. Ağzını bağlıyorum. İstediğimiz zaman sarmaya hazır. Yapanlara afiyet olsun. Yeni tariflerde buluşmak üzere. Hoşça kalın.